Bazı canavarlar karanlıkta saklanmaz. Bazıları yüzünü boyar güler ve çocukların arasında dolaşır. Bu, dünyanın en ürkütücü katillerinden birinin hikayesi. Katil Palyaço, John Wayne Gacy'nin gerçeğiyle tanış. John Wayne Gacy, 1942 yılında Chicago'da doğdu. Alkolik ve zalim bir babanın evinde büyüdü. Babası onu sık sık döver, hiçbir işe yaramaz diyerek aşağılar ama annesi hep korumaya çalışırdı. Gençliğinde dışlanmış, içine kapanık bir çocuktu. Ancak zamanla dışarıya karşı farklı bir yüz takınmayı öğrendi. Yetişkinliğinde sosyal biri oldu. Siyasetle ilgilendi, Demokrat Parti'ye katıldı, hatta partinin önemli etkinliklerinde yer aldı. Geceleri ise Pogo the Clown adını kullanarak çocuk partilerinde gönüllü palyaçoluk yapıyordu. Ama bu renkli yüz boyasının altında korkunç bir gerçek gizliydi. Gacy 1970'li yıllarda kendi inşaat şirketini kurdu. Yanında genellikle genç erkekler çalıştırıyordu. Komşularına göre yardımsever, güler yüzlü ve çalışkan bir adamdı. Ama Gacy'nin evinde genç erkekler birer birer kayboluyordu. O dönemde polis bu kayıpları tek tek araştırmadı. Çünkü kurbanlar çoğu zaman evden kaçmış gençler olarak görülüyordu. Ama aslında Gacy onları kandırıyor, evine götürüyor, önce güven veriyor, sonra zincir, kelepçe ve ölüm geliyor. 1978 yılı, her şeyin değiştiği yıl oldu. 15 yaşındaki Robert Piest annesine iş görüşmesine gidiyorum diyerek evden çıktı. Bir daha geri dönmedi. Ailesi kararlıydı. Olayın peşini bırakmadı. Polis, Piest'in en son görüldüğü yerin Gacy'nin ofisi olduğunu tespit etti. Evine yapılan aramada garip kokular fark edildi. Ancak ilk seferde delil yetersizdi. İkinci aramada ise olay patladı. Gömülü bedenler, kimlik kartları, gençlere ait eşyalar. Polis sonunda evin altındaki bodrum katında 29 ceset buldu. Bazıları parçalanmıştı. Diğer kurbanlar ise yakındaki nehirlere atılmıştı. Toplamda 33 erkek çocuğu ve genç erkek. Gacy tutuklandı ve 1980 yılında 33 cinayetten idam cezasına çarptırıldı. Cezası 4 yıl boyunca ertelendi. Bu süre boyunca Gacy hapishanede resim yaptı, röportajlar verdi, hatta kurbanların ailesine mektuplar gönderdi. Son sözleri "Kiss my ass" oldu. 1994'te zehirli iğneyle idam edildi. Gacy'nin hikayesi sadece bir seri katilin değil, aynı zamanda toplumun nasıl göz göre göre böyle bir karanlığı görmezden gelebildiğinin de kanıtı oldu. Polislerin ihmali, sistemin açığı ve normal görünen insanların ardındaki gizli dehşet. Bugün bile katil palyaço denildiğinde ilk akla gelen isimdir.
Resimleri koleksiyoncular tarafından alınır, hakkında filmler çekilir, podcastler yapılır. Ama gerçek şudur. Bu 33 gencin hayatı sonsuza dek karardı. John Wayne Gacy öldü. Ama geriye şu soru kaldı. Kaç tane Gacy hala aramızda dolaşıyor olabilir? Eğer bu hikaye seni sarstıysa abone ol ve gerçek suçun karanlık dünyasında bizimle kal.